Selamünaleyküm. Hepinize merhabalar sevgili kardeşler. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Buradayım. Hep beraber yine tefsir dersine devam edeceğiz. Allah bizleri de sizleri de muvaffak eylesin. Dinlediklerimizle ihlaslı ve salih bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tes'elu an eşyâe in tubde lekum tesu'kum ilel ahiril ayet. Allah Teala buyuruyor ki ey iman edenler, ey müminler, sakın cevabı sizi üzecek soruları sormayın. Ne dünyanıza ne de ahiretinize faydası bulunmayan soruları peygambere sormayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbede insanlara şöyle seslenmişti. Eyyühen nasu kad ferazallahu aleykumul hacca fehiccu. Ey insanlar, Allah size haccı farz kıldı, hemen hac yapın. Ondan sonra fekal raculun, bir adam dedi ki ekullu amin ya Resulallah, her sene mi hac yapacağız? Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fesekete, sustu. Hatta kâleha selasen, adam sorusunu 3 defa tekrarlayıncaya kadar peygamber sustu. Üçüncü defadan sonra dedi ki lev kultu naam levucibet. Eğer ben evet deseydim elbette her sene farz olacaktı ki وَلَمَّ اسْتَطَعْتُمْ, ve siz buna güç yetiremeyecektiniz. Güç yetiremeyecektiniz ve günahkar olacaktınız. Ne gerek var? ثُمَّ قَالَ زَرُونِي مَا تَرَكْتُكُمْ. Lütfen ben size bir şey söylemedikçe siz bana soru sormayın buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi Peygamber bu sorulara üzülüyordu. Çünkü insanlar üzerlerine vazife olmayan soruları soruyorlardı ki bu ayet-i kerime indi. Ya eyyühellezine amenu la tes'elû an eşyâe in tubde lekum tesu'kum. Cevabı sizi üzecek soruları sormayın. Eğer peygamber naam deseydi ümmeti Muhammed'e herkese her sene hac farz olacaktı. Ayetin devamında ve in tes'elu anha hina yunezzelu Kur'anu tubde lekum. Ancak Kur'an-ı Kerim indiriliyorken o esnada aklına takılan soruları sorabilirsin. Yani o ayet-i kerime ile ilgili anlamadığın yerlerden sorabilirsin. İslam soru sormayı asla yasaklamıyor. Bilakis teşvik ediyor. İslam gereksiz soru sormayı yasaklıyor. Çünkü Enbiya suresinde ne diyor Allahu Teala? Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer siz bilmiyorsanız bir bilene sorun, bir ehl zikre sorun. Bir konu hakkında bilgi edinmek istiyorsunuzdur. Bu size fayda verecek bir şeydir üstelik. Hemen onu araştırın ve bilmediğiniz şeylerde bilen kişilere sorun muhakkak. Yani İslam'da soru sormak, araştırma yapmak, meraklı olmak güzel bir şey. Ancak sana faydası olmayacak, dünyana bir faydası olmayacak, ahiretine de bir faydası olmayacak şeyleri sorma buyurdu Allah-u Teala Hazretleri.
Afallahu anha vallahu gafurur rahim. Allah Teala bu seferlik affetti. Allah Teala sizi birçok konuda muaf tuttu. Allah Teala bizim gücümüzün yettiği şeylerle bizi muhatap etti. Vallahu gafurur rahim. Allah Teala çok merhametlidir. Veyahut da şimdiye kadar bu şekilde soru soranları Allah affetti. Ayet-i kerime indi. Bundan sonra soru soranlar bu ayet-i kerime ile muhataptır şeklinde de anlayabiliriz. Arkadaşlar, Bakara suresinde de meşhur bir mesele var. Bakara meselesi, yani inek meselesi. Yahudiler bir cinayet işliyorlar aralarında. Daha sonra o cinayeti çözmek için Allah-u Teala onlara bir emir veriyor. Ve izqale Musa li kavmihi innallaha ye'murukum en tezbahu bekratan. Allah-u Teala size bir inek boğazlamanızı istiyor. Onlar ne dediler? Kâle du'u lena rabbeke yubeyyin lena mâ hi. Onun mahiyeti nedir? O inek nasıl bir inektir? Neye benziyor? Nedir, ne değildir? Rengi nedir? Yaşı nedir? Şusu nedir? Busu nedir diye sordular da sordular. Sordular da en sonunda Allah-u Teala meselenin sonunda şöyle buyurdu. Fezebehuha, sonunda kestiler. Ancak وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ, az daha kesemeyeceklerdi. O kadar işi müşahhaslaştırdılar, çemberi daralttılar ki yeryüzünde sadece o vasıfları taşıyan bir inek kaldı. O da yetim bir çocuğun ineğiydi. Onu ağırlığınca altın vererek satın almak zorunda kaldılar. O kadar işi kendilerine zorlaştırdılar. Yani bir soru daha sorsalardı artık yeryüzünde hiç olmayan bir inek kesmek zorunda kalacaklardı. Mümkün olmayacaktı onlar için böyle bir şey yapmak. Buradan alacağımız ders, üzerinize vazife olmayan şeyleri sormayın. Yani ayetimize dönecek olursak, Ya eyyühellezine amenu la tes'elu an eşyâe in tubde lekum tesu'kum. Cevabını aldığınız zaman canınız sıkılacak, moraliniz bozulacak, sizi üzecek şeyleri sakın sormayın. Adam biri de sormuştu yine bir hutbede. Ya Resulallah, benim babam nerede? Ölmüş babasını sordu. O da cehennemdedir dedi. Senin baban şu an cehennemde dedi. Adam çok üzüldü. Keşke sormasaydım dedi. Sormasaydın. Yani babanın nerede olduğunu bilmenin sana ne faydası var? Dünyada sana ne faydası var? Ahirette sana ne faydası var? Peygamber üzüldü. Artık peygamber daraldı sallallahu aleyhi ve sellem. İşte üzerine bu ayet-i kerime indi. 102. ayet-i kerimeye geldik. Allah-u Teala orada ne buyuruyor? Kad se'aleha kavmun min kablikum thumme asbahu biha kafirin. Kad se'aleha, o peygamberlere sizden önce de soru soran kavmün, bir takım kavimler oldu. Thumme asbahu biha kafirin. Onlar inkar eden, küfreden bir topluluk haline dönüştüler sonunda. Allah korusun. Bu işin sonu iyi değil. Üzerinize vazife olmayan şeyleri sorup durmayın. 102. ayet-i kerimeyi de okuduk. Elhamdülillah. 103. ayet-i kerimeye geldik. مَا جَعَلَ اللّٰهُ مِنْ بَحِيرَةٍ وَلَا سَائِبَةٍ وَلَا وَصِيلَةٍ وَلَا حَامٍ وَلَكِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ Ve ekseruhum la yaqilun. Allah Teala buyurdu ki Allah bazı kavramlardan bahsetmedi. Size bazı şeyleri vazife kılmadı. Arap cahiliye adetlerinden bahsediyor. 4 tane çarpık adet var. Bunlardan biri nedir? Bahira. 5 tane doğum yapan deveyi Araplar kulaklarını kesip salıyorlardı. Ne etinden ne sütünden hiçbir şeyden faydalanmıyorlardı. Salıyorlardı doğaya. Kendi eceliyle ölüme bırakıyorlardı. Çünkü onlar için kutsal sayılıyor. Onları putlara adıyorlardı. İkincisi وَلَا saibetin saibe. Saibe de arkadaşlar adak. Bu da putlara adanıyordu sevgili kardeşler. Allah'a değil. Allah'a adanırsa olur. Kişi sağ salim gitmiş olduğu yolculuğundan geri dönerse veya hastalığından şifa bulursa bu devesini adıyordu. Ne etinden ne sütünden faydalanmamak suretiyle salıveriyorlardı. Putlara adıyorlardı. Kendi eceliyle ölmesini sağlıyorlardı. Üçüncüsü vela vasiletin vasile. Vasile arkadaşlar 7 defa ikiz doğuran koyun. Tabi bu ikizlerden biri dişi biri koç olacak. Bu şekilde bir koyun ortaya çıkarsa onu da salıyorlardı. Ne etinden ne sütünden faydalanmamak suretiyle putlara adıyorlardı. Dördüncüsü de vela hamin yani ham. 10 defa doğum yapan dişinin erkeğiymiş bu da. Araplar böyle şeylere çok önem veriyorlardı. Üzerinize vazife olmayan soruları sormayın ayetinin peşine bu mesele geldi. Arap cahiliye adetlerindeki çarpık meseleler. Onlar üzerlerine vazife olmayan şeyleri yaptılar. Allah-u Teala böyle kavramlardan bahsetmedi. İnekleri, develeri, koyunları böyle meselelere alet olması için yaratmadı. Ne için yarattı? Mesela Yasin suresinden bakalım. وَزَلَّلْنَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ فَلَا يَشْكُرُونَ. وَزَلَّلْنَاهَا لَهُمْ Biz onları insanlar için zelil kıldık. Yani boyun eğici kıldık. فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Kimilerini binek olarak kullanıp üzerine binip yolculuk yapıyorlar. Kimilerinin de etini yiyorlar, sütünü içiyorlar, faydalanıyorlar. İnekleri, koyunları, develeri niçin yarattı? Binek olarak kullanmamız veya onların etinden, sütünden faydalanmamız için yarattı. Cahiliye Arapları ne yaptılar? Yok 7 tane doğursa şöyle olur, yok 5 tane erkek doğursa şöyle olur diyerek onları putlara adadılar. Şimdi bu ayet-i kerimeyi bize soruyorlar hocam. Kur'an-ı Kerim evrensel. Bu ayetin neresi evrensel? Burada Arap cahiliye döneminde kalmış, günümüzde bir daha tekrar etmeyecek meselelerden bahsediliyor diyorlar. Hayır, ne alakası var? Ayet-i kerime bize bir mesaj veriyor. Rolleri bozmayın, fıtratı değiştirmeyin. Allah-u Teala'nın yarattığı şeyleri yaratılma sebeplerinden çıkararak başka şeyler için kullanmayın. O inek eti yenmesi içindir. Sütünden faydalanılması içindir.
O deve hem etinin yenmesi için, hem binek olarak kullanılması için, işte cihada savaşa gitmek için vesaire vesaire sebepler için yaratılmıştır. Sen onları başka bir sebep için kullanıyorsun. Allah-u Teala'nın bahsettiği evrensellik burada. Günümüzde de arkadaşlar roller çok değişti. Mesela aile yapısını ele alalım. Çocuk, anne ve baba. Çocuk kendini yetişkin olarak görüyor. Onu erken bireyselliğe kazandırıyorsun. Çocuk artık büyüdüm zannediyor. Bir cadde var, karşıdan karşıya geçilecek. Çocuk 5 veya 6 yaşında, hala çocuk değil mi? Babası da onun elinden tutuyor. Ama arabalar nasıl geçiyor? Hafif karanlık ve sisli olduğunu düşünelim. Arabalar 10-20 metre uzaktan gözükmüyorlar. Yeni beliriyorlar. Bir anda kornaya basıyorlar, geçiyorlar. Şimdi o çocuk karşıya nasıl geçecek? O çocuğun karşıya geçme ihtimali yok. Eğer o çocuk kendine güvenir, kendini yetişkin olarak görürse, ben de bir bireyim, ben de şöyleyim, ben de böyleyim, ben de büyüdüm artık, kendi kararlarımı kendim verebilirim, kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim deyip de karşıdan karşıya geçmeye çalışırsa başına ne gelecek? Allah korusun. O karşıdan karşıya geçerken ne yapacak? Onun vazifesi belli. Babasının elinden tutacak. Babasının da vazifesi belli, çocuğunun elinden tutacak. Peki nasıl tutacak? Tehlikenin boyutuna göre. Ne kadar tehlike büyürse çocuğunu daha fazla koruma altına alacak. Yani güvenlik sistemini tabiri caizse maksimum seviyelere çıkartacak. Değil mi? Herkesin vazifesi belli. Eğer o sımsıkı tutarsa, çocuk da babasının elini sımsıkı tutarsa karşıya beraber sağ salim geçerler. Çocuktan bahsettik. Kadın. Kadın nedir? Kadın çocuğunu güzel bir şekilde yetiştirip nesle kazandırandır. Hatta bir sonraki neslin mimarı annelerdir. Bugünkü annelerin yetiştirdiği çocuklar yarının neslini oluşturacak. O zaman neslimizin güçlü, kuvvetli, sağlıklı temel yapılar üzerinde inşa edilmesini istiyorsak kadınlara mübarek anne rolünü geri vermemiz lazım. Ama şimdi kadınlar kariyer savaşçısı, erkeklerin birebir rakibi. Yani Allah kadına bu rolü vermedi. Yani biz kadının çalışmasına karşı değiliz. Allah'ın razı olduğu çerçevede kadınlar çalışıp rızıklarını kazanabilirler. Çalışsınlar da. Ancak bu onların bir mecburiyeti değil. Bir kadın eve bakmak zorunda değil. Bir kadın ailesinin rızkını kazanmak zorunda değil. Bunun zorunluluğu erkekte. O zaman önümüzdeki neslin mimarlığını yapan anne rolünü kadınlara geri vermemiz lazım. Evet, ayetin evrenselliğiyle ilgili konuşurken buralara geldik. Yani doğuda kadına miras bile vermeyen töre var. Batıda kadını reklam malzemesi yapıp nesneleştiren güya modern bir anlayış var. Doğuda kadın çok değersiz, mirastan payını bile alamıyor. Batıda ise kadın objeleştirilmiş, reklam malzemesi haline getirilmiş, vitrinlerde insanlara teşhir ediliyor.
Her ikisine de karşıyız. Kadının yeri çok mukaddes bir yerdir. O bir annedir, bir abladır, merhametlidir. Ama şimdiki kadınlar kariyer savaşçısı. Onlar varsa biz de varız. Onlar çalışırsa biz de çalışırız. Onlar ne yaparsa biz de yaparız diyerek kendi rollerini bozdular. Erkekler de aynı şekilde kendi rollerini bozdular. Onlar kadınlara benzemeye çalıştılar. Kadınlar erkeklere benzemeye çalıştı. Böylelikle ahlaki, ailevi yapımız çöktü gitti. Tekrar herkes kendi rolünü üstlenmesi suretiyle geri kültürümüzü, değerlerimizi kazanmamız lazım. Her şey yaratıldığı amaç için kullanılır. Eğer dışına çıkılırsa çarpık adetler boy göstermeye başlar. Allah korusun. Tahrim suresinde ya eyyühennâsu âmenû kû enfusekum ve ahlikum nâran. Ey iman edenler, evvela kendi nefsinizi ateşten koruyun. Daha sonra ailenizi ateşten koruyun. İşte çoluk çocuklarınızı, eşinizi falan. Yani aile reisi, ailenin kocası, ailenin büyüğü kimse evvela kendini cehennemden koruyacak, sonra ailesini cehennemden koruyacak. Yani kocanın rolü bu. Taş yerinde ağırdır. Herkes kendi rolünü üstlendiği zaman ahlaki, ailevi yapımız, gücümüz geri gelecektir Allah'ın izniyle. Ayetin devamında وَلَاكِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا يَفْتَرُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ. Onlar Allah'a yalan yere iftira atıyorlar. Onlar kendileri onu uydurdular. Allah-u Teala onlara böyle bir vazife vermedi. Böyle bir şey emretmedi. Böyle bir kavramdan da bahsetmedi. Allah onları وَزَلَّنَّاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ. Az önce Yasin suresinde okuduğumuz gibi onların etlerinden, sütlerinden yararlanmamız için onları yarattı. Onları binek olarak kullanmamız için onları yarattı. Ama Araplar ne yaptı? Farklı farklı yerlere sürüklediler olayı. Ayet-i kerimenin son cümlesi de gerçekten çarpıcı. وَاَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Onlar akıl etmezler. Yani onlar dengeli düşünmezler. Çünkü rolleri bozdular. Fıtratı değiştirdiler. Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu ahlaki dengeleri bozdular. Anneyi annelik rolünden, kocayı reislik rolünden, evladı çocukluk rolünden çıkardılar. Hepsini birbirine karıştırdılar. Böylelikle ailevi yapımız çöktü. Ahlaki yapımız da çöktü. Onlar bu işi düzeltecek akla sahip de değiller. Çünkü zihniyetlerini bozdular. Yani sosyal ve ahlaki yapıyı bozarak zihniyetlerini de bozdular. Beyinleri düzgün çalışmıyor. Akılları düzgün çalışmıyor. Analizleri, muhakemeleri zayıf. Bu yüzden asla akıl edemezler. Sadakallahu azim. Burada kalalım sevgili kardeşler. Allah-u Teala dinlediklerimizle amel etmeyi, salih ve ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle bizleri lika-i şerifiyle mesrur eylesin. Ahirette biz Kur'an-ı Kerim'le meşgul oluyoruz ya Rabbim dünyadayken. Ahirette de Kur'an-ı Kerim'i bizlere şefaatçi eyle ya Rabbim diyoruz ve dersimizi kapatıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.